Nakıs demek, sülük ve cezbe ile yolu tamamlamayıp kendisine şeyh, mürşid ismini veren kimse demektir. Üstadım İhramcızade İsmail Efendi derdi ki, şeyh olmayıp da şeyhlik taslayanlar, dünyada sahte şeyhlik yapanlar mahşer günü kendilerini bıçaklarla keseceklerdir. Çünkü Allah onlara bir şeyhlik vazifesi vermedi ama bu ben nefsimi terbiye ettim, ben artık şeyhim dedi. Kendisine böyle bir vazife tevdi edilmemesine rağmen. Yani yalancı şeyhlik yaptı. Bunlar mahşer günü kendi kendilerini kesecekler derdi üstadım. Nakıs şeyhlerin sohbeti semmi katildir. Ona teslim olan felakete gider. Böyle sohbetler talibin yüksek istidadını, kabiliyetini bozar. Sahte bir şeyhe gittiğin zaman onların sohbetleri talibin kalitesini, kabiliyetini bozar. Gelişi, gelişeceği yerde tam tersi istikamete gider. Devamlı pasifleşir. İslam'dan gittikçe uzaklaşır. Akrabalarıyla bağı kopar. Nakıs şeyhlerin en önemli özelliğini akrabanla senin kopartır. Halbuki İslamiyet akraba ile bağımızı arttırır. Bu nasıl bir tarikat? Bu nasıl bir şeyh ki sen sana diyor ki bütün akrabalarına bağını kopart. Kimseyle görüşme, kimseyle konuşma. Böyle şeyh olur mu? Öyle bir şeyhe teslim olan felakete gider. Mesela bir hasta mütehassıs olmayan, icazeti bulunmayan bir tabibin ilacını içerse iyi olmaz. Doktora gittin, doktor sahte doktor, merdiven, merdiven altı doktoru. Sana bir ilaç verdi, hastalığın daha fazla artıyor. Ağrıların daha fazla artıyor. İyi olmak kabiliyeti bile bozulur. O ilaç önce ağrıları durdurabilir. Fakat sinirleri bozduğu, zarar yaptığı için ağrı duyulmaz. Bu hal iyilik değil, kötülüktür. Bu hasta hakiki bir tabibe giderse bu tabip önce o ilacın zararlarını gidermeye uğraşır. Ondan sonra hastalığı tedaviye başlar. Gerçek bir doktora gittiği zaman o doktor önce o ilacın etkilerini bir silelim der. Seni tedavi etmem için bu lazım der. Sohbetime gelen bir kardeş vardı elhamdülillah aylardan beri aramızda. Sahte bir tarikattan geldi bu kardeş. Gittiği tarikatta buna şöyle demişler. Bayan ihvanlar geldiği zaman şeyhe, sahte şeyhe, bütün bayan ihvanlar şeyhin elini öpüyor. Kardeşler, son peygamber Muhammed Aleyhisselam hiçbir kadın sahabeye el öptürdü mü? Ama bu şeyhler boyuna kürek gibi uzatıyor. Öp kızım, evladım sen benim kızımsın diyor. Biz ahiret kardeşiyiz diyor, elini öptürüyor. Demek ki Muhammed Aleyhisselam'dan mertebeleri daha üstün. Geçmişler. Allah'ın peygamberini ve sahabelerini geçen şeyh cehenneme geçmişti. O gitmiş o. Uçmuş. Bu kardeş dedi ki bana, bir kadın geldi. Diğer kadınlar şeyhimizin elini öptü. Bu kadın elini öpmeyince, geri çekilince, kadın demek ki biraz kitap okumuş ya da sohbet dinlemiş bir kadın, diğerleri gibi cahil değil. Elini öpmeyince şeyh buna dedi ki, kızım şeriat şu kapıya kadardır. Bu kapıdan içeriye girerken şeriatı orada bırakacak. Bizim yanımızda şeriat yok. Artık biz tarikattayız, tasavvuftayız, üst mertebe. Bizden şeriatın bazı emirleri düşmüştür. Peki dedim, o diğer kadınlar bir şey dedi mi? Hayır hocam. Ne demesi? Hepsi sustu. Bu kadını ayıpladılar. Nasıl bizim şeyhimizin elini, elini öpmez diye ayıpladılar. Şu cahillere bakın. Bizim önce yapmamız gereken ne? Bu adamın kafasındaki bu cahilce fikirleri önce bir silmemiz lazım. Yanlış ilaç vermişler. Kur'an'ı reddetmişler.
Sünneti reddetmişler ve buna sahte ilaçlarla doldurmuşlar. Böbrekleri çalışmıyor. İflas etmiş. Şimdi bizim önce bir böbreklerini temizlememiz lazım. Bizim büyüklerimizin rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn yolunun esası sohbettir. Tasavvuf büyüklerinin birkaç sözünü ezberleyip söylemekle bir şey ele geçmez. Gidin bu şeyhin sohbetine bir oturun. Ne bir ayet okur ne bir hadis okur. Tarikat büyüklerinden, kitaplarından okuduğu menkıbeler, onların sözlerinden gönülleri hoş edecek sözler söyler ve dini istismar eder. Hikaye anlatır ve din budur der. Bir ayet söyle, bir hadis söyle, nasıl örtünmemiz lazım, nasıl temizlenmemiz lazım, ibadetlerde nasıl huşu sahibi olabiliriz, bunlardan bahsetmez. Hikaye varsa yoksa hikaye. Hatta taliplerin isteğinde gevşeklik yapar. Marifetler sahibi Şeyh Taç, Kuddise Sırruh size yakın bulunmaktadır. Şimdi bu mektubu yazdığı kişiye diyor ki, Şeyh Taç diye bir zat var. Bu size yakın duruyor. Onun mübarek vücudu oradaki Müslümanlar için büyük bir nimettir. Bu böyle bir insan sizin yakınınızdayken gidin yanında, sohbetlerinde bulun, feyiz alın, ilim öğrenin, ahlak öğrenin. Onunla münasebetiniz ise azdır. Senin etrafında böyle bir sadık varken, böyle bir dost varken sen niye az münasebet kuruyorsun? Niye kibir yapıyorsun? Git onun meclisine diyor nasihatinde. Münasebet olmayınca istifade de olmaz. Ara sıra halinizi yazarsanız cevabında kusur etmeyiz. Böylece sevgi, ihlas zinciri harekete getirilmiş olur.